Şunu söylüyorlar. Ben Atatürkçüyüm, Erdoğan'a karşıyım. Buradan hareket ediyorlar. Ben de diyorum ki sevsinler sizin Atatürkçülüğünüzü. Atatürk ulus devlet kurdu. Mutabakat metninde Atatürk yok. Mutabakat metninde Türk milleti yazmadılar. Atatürk'e Dersim katliamcısı diyen Bursa vekili CHP'den yeni aday. Atatürk üniter devlet kurdu. Genel merkezde bayrak kaldırıp özellik istediler. Atatürk anti-emperyalisti. Parayı Londra'dan, demokrasiyi Amerika'dan, danışmanı Almanya'dan, aferin de Avrupa'dan alıyorlar.
Avrupa'dan da bakacaklar, diyecekler ya aferin Türkiye.
Atatürk Türk milleti zekidir demişti. Bunlar soykırımcılarla beraber yürüyorlar.
Ermeni soykırımı bu topraklarda yaşandı.
Atatürk zaferi denizi kontrol altında tutan kazanır diyordu. Bunlar mavi vatan yayılmacılık diyorlar.
Mavi Vatan eğer kendi egemenlik alanınız olarak görürseniz yayılmacı bir algı yaratırsınız.
Atatürk Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimiz diyordu. Maalesef Azerbaycan'a yardım ettik diyorlar.
Maalesef Azerbaycan'a Türkiye'den silah yardımı.
Atatürk istikbal göklerdedir diyordu. SİHA'lara dokunacağız diyorlar.
Biz dokunacağız tabii.
Kahraman Türk ordusu diyordu Atatürk. Çocuk katili diyeni geldiler İzmir'den aday yaptılar ve Türk ordusuna tecavüzü diyenleri affedersiniz. Onlarla beraber yol yürüyorlar. HDP sözcüsü bunu demişti.
Kürdistan'da çok ciddi bir şekilde üniformalı tacizi dediğimiz, üniformalı tecavüz dediğimiz asker ve polisler eliyle yürütülen bir özel savaş konsepti var.
Yani geldiğimiz noktada bunlar Demirtaş Atatürkçüsü olmuş. Özerklik Atatürkçüsü olmuş. Sadullah Ergin Atatürkçüsü olmuş. Biz neyiz? Biz siyah Atatürkçüsüyüz. Libya Atatürkçüsüyüz. Mavi Vatan Atatürkçüsüyüz. Bunlardan taviz vermeyiz. Biz Kandil değil, Kocatepe Atatürkçüsüyüz. Biz Pensilvanya değil, Ankara Atatürkçüsüyüz. O nedenle yerimiz Milli Cephe'dir, yerimiz Cumhur İttifakı'dır.